Emeklinin durumu ortada. Asgari ücretliye verilen zam ortada. SGK'nın, Bağkur'un hali ortada. Memur emeklisinin aldığı acıklı maaş da ortada. Ne beklersiniz Vedat Işıkhan'ın Çalışma Bakanı olarak çıkıp evet ana sorumluluk alanı ile ilgili kitlelere mesaj vermesi, çözüm üretmesini. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan tak diye emretti, Vedat Işıkhan şak diye CHP'li belediyeleri silkeliyor. Vedat Bey'e bugün soru soruldu. Ne dese beğenirsiniz? En borçlu belediyeler CHP belediyeleri. Bunda bizim suçumuz ne? İyi de Vedat Bey 20 yıl, 25 yıl şu son 31 Mart seçimine kadar o belediyelerin çoğunu AK Partili başkanlar yönetmedi mi? Buna ne diyeceksiniz? Yazık, çok yazık.
En borçlu belediyelerin CHP olması bizim kabahatimiz mi? Ve bizim belediyeler arasında ayrımcılık yaptığımız konusunda da ne yazık ki yalan söylüyorlar.
CHP yalan söylüyor. En borçlu belediye CHP'de. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belediyeleri silkeleyin talimatı verdiği Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan'ın bu sözleri şaşırttı.
Ülke ve millet hayrına bir iş yapacaklarsa SGK'ya olan birikmiş borçlarını ödemeye onları davet ediyorum. Sayın Bakan, kendilerini bu konuda çok daha kararlı bir şekilde silkelemende fayda var.
Ya silkelemek ne demek? Zeytin mi silkeliyorsun? Silkelemek erişemediğini düşürmek için yapılan bir iştir.
Oysa belediyelerin borç rekoru AK Parti'de. Bunu biz değil, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın hazine alacak stoğu verileri söylüyor. O verilere göre hazine borçlusu 28 belediyenin toplam 10,5 milyar TL'lik borcunun 4,5 milyar TL'si 8 AK Partili belediyeye ait.
CHP'li belediyelerin borç batağının en büyük sebeplerinden birinin de konserler için ödenen astronomik rakamlar olduğunu milletimiz gördü. Popülizm yapmaya devam ediyorlar. Ekonomide, istihdamda, sosyal güvenlikte ve sosyal politikalarda temelsiz ve içi boş vaatlerle milleti kandırmaya çalışıyorlar.
2 milyar 123 milyon 984 bin lirayla AK Parti'nin yönetimindeki en borçlu belediye Kocaeli. Kocaeli'yi borçlarıyla Samsun, Malatya ve Gaziantep takip ediyor. Tüm bu veriler ortadayken Bakan Vedat Işıkhan AK Partili belediyelerin borçlarını görmezden gelerek en borçlu belediyelerin CHP'li olması bizim kabahatimiz mi dedi.
Hacizler gelince, kaynaktan kesinti düzenlemesi de çıkınca Borç ödemeyen, ödemeye direnen belediyeler yavaş yavaş SGK'ya başvurmaya başladılar. Buna rağmen adım atmayan her belediyenin borcunun tahsilatını da kaynaktan yapacağımızı buradan ifade etmek isterim. Kalıcı refahın ve kalkınmanın peşindeyiz kardeşlerim.
Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yaptıklarını kıskanıyorsan işte o zaman aklına desteklemek değil silkelemek geliyor. Hizmetleri aksasın, maaşları dağıtamasın. Bu noktaya gelmiş durumda yaptıkları işler.